Herkese merhaba. Bugün incelemede Ermenrich L T kırk lazer seviyesi var. Bu yeşil lazer diyotları kullanarak iki kesişen çizgi oluşturan bir lazer seviyesidir. Cihaz mekanların kapsamlı dekorasyonunda ve onarımında inşaat işlerinde mükemmel bir şekilde performans gösteriyor. Lazer ışınlarının yayılma açısı hem dikey hem de yatay düzlemlerde yüz otuz derecedir. Cihaz standart pillerle çalışıyor. on parlaklık seviyesi mevcut. En yüksek parlaklıkta bile tek bir pil setiyle otonom çalışma süresi on saate kadar ulaşabiliyor. Bu nedenle çalışma süresi boyunca onları değiştirmeye gerek kalmayacak. Gördüğümüz gibi çok güzel kutulara, hoş bir karton kalitesine sahip olarak paketlenmiş. O zaman kutuyu nihayet açalım ve içinde ne olduğunu görelim. Burada küçük bir çanta görüyoruz. İçinde lazer seviyesinin kendisi var. Paket içeriğinde iki çift standart kalem pil bulunuyor. Mıknatıslarla L şeklinde montaj aparatı olarak ve uluslararası garanti veya kullanılabilir ve kısa bir kullanım kılavuzu. Kullanım kılavuzunun tam sürümünü bağlantıdan indirebilir veya Q R kodunu tarayarak ulaşabilirsiniz. Bu lazer seviyesinin fabrika hatalarına karşı beş yıl garanti süresi olduğunu belirtmek isterim. Bu gerçekten hoş. Bu lazer seviyesinde üç mod var. İlk mod otomatik düzeltme modudur. Anahtarı kilitsiz konuma getirelim. Güç göstergesi yeşil olacak. Eğer güç göstergesi kırmızıysa ve lazer ışınları sık sık yanıp sönüyorsa cihazı daha düz bir yüzeye yerleştirin. İkinci mod kilitleme modudur. Öncelikle anahtarı kilitli konuma getirelim. Daha sonra kilitleme modunu etkinleştirmek için güç düğmesine üç saniye basılı tutuyoruz. Kilitleme modunda cihazı gerekli açıda eğebilirsiniz. Bu şekilde eğik çizgiler projekte edilebilir. Bu arada otomatik düzeltme devre dışı kalacaktır. Gücü kapatmak için güç düğmesine basılı tutuyoruz. Üçüncü mod pulsasyon modudur. Cihazı kilidini şimdi açıyoruz ve pulsasyon moduna hemen girmek için güç düğmesine üç saniye boyunca basılı bir şekilde tutuyoruz. Pulsasyon moduna geçtik. Ermenrich L P kırk lazer seviyesi, lazer ışınlarının yönlendirildiği yüzeyden otuz metreye kadar etkileyici bir mesafede kurulabilir. Ayrıca bir virgül dört standart çaplı bir tripoda sabitlenebilir. Otomatik dengeleme sistemi çizilen hatların kendiliğinden düzlenmesini sağlar. Bu da D P'nin hassas bir sonuç elde etmesine yardımcı olur.
Toz ve nem koruma derecesi I P elli dört, seviyenin tadilat yapılan alanlarda kullanılmasına olanak tanır. Lazer seviyesinin parlaklığını değiştirmek için öncelikle cihazı açmak gerekiyor. Ardından artı veya eksi tuşlarına basmalısınız. Cihazın hafif olduğunu ve elde iyi durduğunu eklemek istiyorum. Kasa sağlam, güvenilirlik hissi veriyor. Cihaz güzel ve pahalı görünüyor. Benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve görüşmek üzere.